İnsan beyni acıdan mutluluğa kaçma üzerine kurgulanmıştır. O yüzden hepimiz doğal olarak mutluluktan başka bir duyguyu tatmak istemeyiz. Acıdan kaçmaya çalışırız. Sürekli her andan lezzet almak, keyif almak, mutlu olmak bizim yegane gayemizdir. Fakat hedonizm olarak bilinen bu durum insanın bir süre sonra laneti durumuna geçebilir. İnsanı hissizleştirebilir ve hayattan keyif almasını tamamen ortadan kaldırabilir. Sadist ya da mazoşist kişilik bozukluğu olan kişiler haricinde her normal insan acıdan kaçarak mutluluğa doğru adım atmaya çalışması oldukça doğal ve anlaşılır bir şeydir. Lakin gereğinden fazla bir duygu durumuna, bir olaya, bir yaşantıya maruz kalmak insanı bazen çürütmeye götürebilecek sonuçlara neden olabilir. Şöyle düşünün. Uzunca bir süre aç kaldıktan sonra yediğiniz yemekten mi daha fazla lezzet, keyif alırsınız? Yoksa zaten tokken yediğiniz yemekten mi? İkisinin arasında uçurum vardır. O yüzden insanın sürekli olarak kendini ben mutlu olacağım, şu andan sürekli keyif, lezzet alacağım moduna sokmaya çalışması insanın tabiatına aykırı ve teknik olarak da çok da mümkün olmayan bir şeydir. O yüzden biz her duyguyu iyi ki var deyip bu duygunun arkasında yatan mesajı anlamaya çalışmalıyız. Duygular rastgele, öylesine oluşan şeyler değildir. Hepsi arka tarafta bir olayla, bir kişiyle, bir zamanla linklidir, mutlaka ilintilidir. Örneğin siz bir leblebi tozu yediğinizde çocukluğunuzda çok güzel bir anıya seyahat edebilirsiniz. Belki otuz sene, kırk sene geriye gidebilirsiniz. Aynı şekilde gördüğünüz bir kedide ürperti hissi oluşabilir. Bunların hepsi sizi korumak için, bütünlüğünüzü sağlamak için vardır. Kötü duygular kötü değildir. Kötü duygular sizin varlığınızın bütünlüğünü korumayı amaçlar. Şöyle düşünün. Elimizde sinirler var. Varsayalım ki elimizdeki sinirlerin hepsi yok edildi. Kok al, koku alma duyumuz da bizden alındı ve görmüyoruz. Tüm reseptörler iptal. Elimiz bir ateşin üzerindeyken bu elimiz tamamen yok olabilir. Hiç fark etmeyiz. Çünkü koku alamadık. Oradaki sinirler beynimizi uyarmadı. Yani o kötü durumun farkında değiliz. Buradaki acı çekmek insanı bütünlüğe, sağlamlığa götüren çok kıymetli, çok değerli bir şeydir. Aynı şekilde duygusal durumlar da bunun için vardır. Bir olay karşısında kendinizi zayıf, çaresiz, öfkeli, farklı negatif duygular içinde bulabilirsiniz. Yapmamız gereken şey şudur. Bu duygu şu anda bana ne söylemeye çalışıyor? Bu duygu durumu benim geçmişimde, benim öğretilerimde, bilinçaltımda neyle linkli? Bunu okumaya çalıştığınızda göreceksiniz ki o duygu durumu sizi sık boğaz etmek için, sizi mutsuz etmek için değil, aslında bilakis sizi korumak için var. Görüyoruz ki insanların duygularını anlaması, onları doğru bir şekilde etiketleyebilmesi oldukça değerli. Bunu yapamadığı zaman anlamsız bir şekilde kendini keyifsiz bir durumun içine sokabiliyor.
Öyle anlar olur ki göğsünüzde sanki bir öküz oturmuştur. Kendinizi muazzam derecede kötü hissedersiniz. Bir anlam veremezsiniz. O anda aslına baktığınızda her şey normaldir. Kötü giden hiçbir şey yoktur. Fakat siz eğer ki buradaki duygunuzu takip edebilirsiniz, onun söylemeye çalıştığı şeyi, mesajı okumaya eğer başlarsanız mutlaka size o anda iyi yönde adım atmanızı gerektiren bir mesaj vermeye çalıştığını fark edersiniz. Örneğin kötü bir alana girdiğinizde sizi kötü bir şekilde etkileyecek insanların varlığından haberdar olduğunuzda bilinçaltı reseptörler size sinyaller yollamaya başlar. Şu anda doğru yerde değilsin. Şu anda doğru kişilerle değilsin. Eğer burada kalmaya devam edebilirsen başına şu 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 zararlar gelebilir diye sizde bir can sıkıntısı, bir kasvet hissi oluşturabilir. Burada bu duyguyu bastırmak, onu yok etmeye çalışmak yerine onun verdiği mesajı takip ederseniz duygusal ve fiziksel anlamda bütünlüğünüzü korumanız daha mümkün olacaktır. Bazı anlar vardır, kendinizi sürekli bir oyalanma davranışının içinde bulursunuz. Sürekli telefonla ilgilenme, sosyal medyada, dijital mecralarda yedi sekiz saat geçirme gibi uzunca süreleri buralarda harcarsınız. Baktığınızda size tatminkarlık hissi vermese de kendinizi istemsizce bu alanın içinde bulursunuz. Bu oyalanma davranışı yine sizin aslında bir noktada bazı duygulardan kaçışınızın işaretidir. Siz aslında burada tamamen dijitalden uzaklaşıp şu anda ne hissediyorum ve neden canım sıkkın, neden kendimi bir şeylerle oyalamaya çalışıyorum diye sorup üzerine gittiğinizde mutlaka arka planda bir şeylerin eksik kaldığını, henüz kapanmadığını fark edeceksiniz. Belki o anda yapmanız gereken bir iş var. O işin sorumluluğundan, zorluğundan kaçıyorsunuz. Oradaki zorluk beyninizi sizi oyalamaya itiyor. Ya da farklı bir yüzleşme ile onun vereceği bir acıyla siz karşılaşmak istemediğiniz için kendinizi bir oyalanma davranışının içine sokuyorsunuz. Baktığımızda negatif, kötü gibi algıladığımız duygular bizi bir noktada uyarmakta. Dikkat et, bak burada şu şu olabilir, kendine gel, aksiyon al. Biz bunu dinleyip algıladığımızda doğru adım atmamız mümkündür. Fakat insanların büyük bir çoğunluğu burada oyalanmaya kaçar. Çünkü insan beyni acıdan zevke kaçmaya meyillidir. Sevgili dostlar, videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım bu video sizler için bir fayda, bir farkındalık sağlamıştır. Bu konuyla ilgili fikirlerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.